Merhaba, ben Esen Blake, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlü tarhana çorbası yapacağız. Ben tarhananın her türlüsüne bayılıyorum. Benim için çorbaların kralı. Ben sütlü yapmayı çok seviyorum. Onu da bizim çok tatlı arkadaşlarımız vardır, Gökçe ile Gökçe. Yan komşumuz, o tarafa <laughs> bakıyorum o yüzden. Onun annesi Lale abla yapar. Çok seviyorum. Sütlü içtiğimden beri diğerini hiç aramıyorum. Öyle söyleyeyim size. Şimdi ne, ne malzemelerimiz var onu saymak istiyorum. Öncelikle tarhanamız var. Ben tarhanayı böyle kavanoza koyup buzdolabında tutuyorum. Çok daha uzun ömürlü oluyor. Ee, yaklaşık bir üç yüz mililitre kadar sütüm var. üç yüz üç yüz elli mililitre kadar. Ee, sütümün dışında e, sütümün iki katı kadar da suyum var. E, nasıl kullanacağımı size göstereceğim. Bir dolu yemek kaşığı e, domates salçam var. E, iki dolu yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Tuzum var, karabiberim var. Sonra da üzerine yakıp koymak için kullanacağım tatlı toz biberim var. İstiyorsanız pul biber de kullanabilirsiniz. Şimdi nasıl yaptığımıza gelince e, ilk önce buradaki hazırlığını göstereceğim. Sonra tencerede nasıl bitireceğimizi, ama önce tarhana ile başlamak istiyorum. Ben tarhanayı önceden e, sıcak suyla biraz, biraz ıslatmayı tercih ediyorum. Böylece çok daha kolay çözülüyor ve içinde topak topak döktüm. E, parçalar kalmamış oluyor. Ben dört kaşık kullanacağım burada. Eğer kolay hesaplamak istiyorsanız biraz az koydum, biraz daha koyayım. Eğer daha kolay hesaplamak istiyorsanız şöyle düşünün. Bir yemek kaşığı tarhana için iki yüz mililitrelik bir e, su bardağı yeterli oluyor. Yani dört kaşık yemek, dört yemek kaşığı tarhana kullanıyorsanız dört bardak e, sıvı kullanmanız gerekiyor. Şimdi benim burada tarhanam var. Burada da ısıtılmış bir e, daha önceden suyum var. Kaynar olmasına gerek yok. Sıcak olması yeterli. Ben buna bir, bir bardak kadar su koyup burada eriteceğim. Şöyle koyayım. Tamam. Şimdi burada bardağım, bir bardak suyumu kullanmış oldum. Kaldı bir buçuk bardak süt ve bir buçuk bardak su. Ee, onları da tencerede kullanacağım. Ben bunu burada hafifçe eritmek istiyorum şimdi şöyle karıştırarak. Zaten hemen eridi. Şimdi bu tarhanamızın ana bazı dibinde sıyırabilirsem. Hı. Şimdi gelelim bu işi e, tencere kısmında nasıl yapacağımıza. Ben şurayı şöyle bir ufaktan toparlayıp tencere kısmına geçiyorum. Tencereme bir kaşık yağımı koyup eritiyorum. Şöyle koyayım. Eridikten sonra içine salçamı koyacağım ve salçamı kavurmaya başlayacağım. Salçam kavrulduktan sonra içine üç yüz mililitre sütümü ve üç yüz mililitre suyumu ekliyorum.
Bu kenarlardan hafifçe böyle köpürmeye başladı, başlayana kadar pişireceğim. Daha sonra da içine tarhanalı karışımımı ekleyeceğim. Sütüm ve suyum ısındı. İçine karışımımı da dökeceğim. Şöyle. İçindekileri de alayım. Şimdi bunu orta ateşte kıvam alana kadar karıştırarak pişirmeye devam edeceğim. Tarhanam oldu. Benim buradaki en önemli noktalarımdan bir tanesi bunu kaynatmadan pişirmekte. Çünkü içindeki sütün kesilmesini istemiyorum. Karıştıra karıştıra gördüğünüz gibi şöyle yoğun, hafifçe yoğunlaştığı bir kıvam aldı. Şimdi hazır. Ben bunun üzerine yağ yakıp servis edeceğim. Evet, tarhana çorbam hazır. Kıvamı da şöyle biraz yoğun. Ee, eğer daha sulu seviyorsanız suyunu biraz arttırabilirsiniz. Ama ben tarhananın bu kıvamda olması gerektiğine inanıyorum. Ee, bu arada tarhana dünyadaki ilk e, hazır çorba olarak geçiyor. Ee, bence bu çok gurur verici bir şey. <laughs> Şimdi servis edeceğim. Şöyle kaseme doldurayım. Çok da sağlıklı, çok da güzel. Ben ev yapımı tarhana nasıl yapılıyor? Ya ev yapımı dediğim zaten tarhananın çoğu ev yapımı ama nasıl yapılıyor bilmiyorum ama onu da öğrenip kanalda paylaşmak istiyorum. Şimdi bu benim harika kokuyor çorbam. Üzerine yaktığım yağımı da tatlı biberle yaktığım yağımı da koyacağım. Ve sıcak olarak servis edeceğim. Eğer istiyorsanız üzerine yakmak yerine şöyle koyayım. E, direkt bunu çorbanın içine de koyabilirsiniz. Şu da benim müthiş yağım. Şu kalanını da bakın nasıl yaptığımı göstermek için içine koyuyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Bu da çorbanızın gayet lezzetli olmasına yardımcı oluyor. Dediğim gibi tarhana benim çok sevdiğim bir çorba. Bugün sizlerle onun tarifini paylaştım. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğendiğiniz tariflere, tariflerde beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı, tarifleri takip etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Mutfağın tadını çıkartın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere.